Peugeot üç yüz bir ve Citroen C-Elysee kullanıcıları ve almayı düşünenler, bu video sizin için. Ekonomik sınıf sedan otomobilde ilk akla gelen modellerden Renault Symbol'den çok daha fazla satış adedine ulaşan üç yüz bir ve C-Elysee alırken dikkat. Bu araçlar çoğunlukla günlük kiralama ve filo şirketleri tarafından tercih edilmiştir. Zamanında bakımı yapılan istisnalar hariç özellikle günlük kiralamadakilerin birçoğu mekanik aksam, alt takım ve motor olarak ciddi şekilde yıpranmıştır. Ayrıca piyasada kilometresi düşürülmüş, hava yastığı işlem görmüş araçların da başında gelmektedirler. Bu nedenle üç yüz bir ve C-Elysee alırken ilk yapmanız gereken şey aracın vize kaydı, servis kaydı ve aracın geçmişine dair bilgi edinmek olmalıdır. Ayrıca bu modelin bir iki benzinli motor ve yarı otomatik şanzıman seçeneği motor ve şanzıman olarak en sorunlu bir altı H D I doksan iki beygirlik manuel versiyonu ise en sorunsuz modeldir. üç yüz bir ve Elysee için dikkat edecek noktalar kronik sorunları için